Kerime vefat üzeri, uhreviyet alemi, berzah alemi, kabristan üzerine Rabbimiz Teala bildiriyor. Bu rahmetlinin tabutun üzerinde yeşil örtüde yazdığı gibi Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ câe eceluhum la yestehirûne sa'aten ve la yestakdimun. Ayeti kerimede buyruluyor. Her nefis, her istek ve arzularına uyanlar ölümün zevkini tadacaktır. Sevmek, çocuklarına merhamet ile davranarak sevme, onları güzel ahlaki hasletlerle yetiştirme. Evet, Allah rahmet eylesin. Bu saatte anne Kur'an'ımız bizim yüzümüze çarpıyor. Değil mi? Mutlaka bazı tefsirlerde siz onu bırakın, öf demenin dışında daha fazla da sesleneceksiniz. Bari ölmeden önce istiğfar edin. Değil mi? Bu şerefleriniz meydana gelen, evet, Gülsün Karaoğlu hanımefendiye karşı dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah'ın kulu rahmetliyi dünyada yaşarken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Allah rahmet eylesin. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Mümine hanım, Müslüman hanım olduğuna şahitlik, şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik, şehadetlik eder misiniz? Ederiz. Allah-u Teala rahmet eylesin.
Amin.
Yere koyun. Şimdi paralel bir şekilde buraya. Yaklaşın. Yan taraftan geçersin. Buraya koyun, buraya koyun. Yere koyun, yere koyun. Tamam. Tamam. İki kişi beraber veriyoruz.
Özgür, müsaade et bana şimdi. Önce kenarları doldurun. Kenarları.
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في Şöyle 3 dakikada şeyleri değiştirerek, kürekleri dinlenerek herkes atsın. Sevabı çok büyük tabii. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Seni makbul ile kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Okuduğumuz Yasin-i Şerif, Tebareke-i Şerif, Muavvizeteyn, kısa sureler, Bakara suresinin ilk ayetlerinden hasıl olan sevabı, evvela ve bizzat Agah-i kainat, Cihan Serveri, Yüce Peygamber Efendimizin aziz, mübarek, mücella, mutahhar ruhlarına gönderdik, vasıl eyle ya Rabbi.
Ya da başka deryanın orada olduğu yere. Bak oraya gelin. Siz oraya geçin.
Evet. Çiçek.
Cenaze sahipleri şuraya bir yere gidin.
Evet. Şimdi kürekleri tamam bırakalım.
Durun da
Geri kalanı onlar yaparlar. Tamam. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Nerede sıkıyorum orada mı?
Sen bekle, biz seni götüreceğiz frene, tamam mı?